Herkese merhaba arkadaşlar. Garena Delta Force'a hepiniz hoş geldiniz. Bu telefonda oynayabileceğiniz mobile bir savaş oyunu. Bilgisayarımı aldıktan sonra bir daha hiç mobile oyun oynamamıştım. Ama bu öyle bir oyun ki beni bile mobile'a döndürdü, görüyor musunuz?
Oğlum sakin ol lan.
Uhu, Garena Delta Force. Yeni çıkmış olmasına rağmen arkadaşlar deli gibi oynanıyor. Hatta bu oyunun açıklamasında da oyunun linkini bırakacağım. Telefondan indirebilirsiniz. iOS ve Android için ayrı ayrı. Ekrandaki adamı görüyor musunuz nasıl karizma? Aynı bana benzemiyor mu arkadaşlar?
Aynen, aynen.
Ben de onun gibi ciddi ve sert duracağım.
Aynen. Aynen.
Yok lan, ciddi durmak bana yakışmadı. Sanki götümde bir şey varmış gibi duruyor. Şimdi daha fazla uzatmadan harika, müthiş, muhteşem, güzel, enfes, nefis, akıllara zarar, dehşetül vahşet, muazzam, görkemli, ihtişamlı bu oyunu bir deneyelim. Ama oyuna geçmeden önce silahlarımı ayarlamak istiyorum. Şöyle görev teçhizatı bölümüne geliyorum. Burada dört adet karakterimiz var arkadaşlar. Taarruz, destek, mühendis ve keşif karakteri. Misal destek karakteri seçersek takımımızdaki arkadaşlarımıza yardım etmeye yönelik daha çok çalışacağız. Taarruz daha çok saldırı odaklı. Mühendis ne sikime yarıyor ben bilmiyorum. Keşifte düşman karargahını keşfetmek amacıyla hızlı bir karakter galiba. Ya da sniper mı? Olabilir. Ama ben saldırı ağırlıklı oynayacağım için bu karakteri seçiyorum. Ana silah. A K S kırk yedi taarruz tüfeği olsun. Böyle bir modifiye de tıklayalım. Nelerimiz var? Namlu. Poseidon alev gizleyici değil de daha çok şu kum fırtınası dikey kompansatör. Ha. Bunu takacağım, tepmeyi engelliyor galiba. Yükle. Nişangaha bir bakalım. üç x mi takayım Rus dürbünü? Hayır ya, A K üç x gitmez zaten, en iyisi bu. Kalsın. İkinci silah G on yedi değil de Q S S doksan iki G olsun. İsmi çok karışık olduğundan sanki daha havalı geldi gözüme. Hiçbir özelliğini, hiçbir yarramı bilmiyorum ama kuşandım. İki oyun modu var. Operasyon ve savaş diye ben savaş modunda oynayacağım. Haydi bismillah. Allah utandırmasın arkadaşlar. Umarım güzel oynarım. Ben berbat bir oyuncu olduğumu herkes bilir. Karakterimi onaylıyorum. Mami Can'dır. Gerçek oyuncularla oynuyoruz arkadaşlar. Bakın adamın ismine. Vay ben Mami Can'dır. Bakir Kertenkele ile oynuyor ama haberi yok lavun. Umarım hep takipçimdir kendisi. Enkaz haritasında mı oynuyoruz? Babo babo. Beni Cigerci Mustafa'ya getiren adamım ben, amını götünü sikim. Silahlarımda bir değişiklik söz konusu değil, aynı şekil dursun. Haritayı görüyor musunuz arkadaşlar? Şu orta bölümdeki konumları biz grupça ele geçirmeye çalışacağız. Ben şuradan başlamak istiyorum oyuna. Bekleyelim, bu on beş saniye bekleme süresince bir hal hatır soralım. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Takmayın hiçbir şey oğlum. Beterin beteri var. Yani kendinizi böyle avutun. Dediğim gibi hayat şartları kötüdür. Neyse başladık. Of, haritanın güzelliğine bakın.
Her sektörü teker teker ele geçirip tüm düşmanları yok edin.
Ulan nasıl saldırıyorlar, gaza geldim. Allah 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 Allah. Saldırın lan. Haydi. Nerede o kavşarlar? Gösterin babaya. Ben şu tepeye çıkasım geldi. Feci bir şekilde, bir dakika. Oğlum gözlerim de net görmüyor. Keşke gözlük taksaydım. Dur, nişangahım nerede? Şu. Şunu açtım. Bunlar düşman değil mi?
Ta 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 ta. Niye inmiyor? Mermi mas, mermiyi doldur. İndir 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 ananın amı. Ya nasıl bir insan ilkinde ölür lan? Lanet olsun ya.
Müttefik askerler A hedefini etkisiz hale getiriyor.
Bakın Türkçe seslendirme de var. Yardım isteyelim yakın takım elbiselerimizden biri. Yardım edin abi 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 yardım edin abi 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 abi. Ah, geldiler. Çok güzel. Şimdi bu düştüm ya, düştüğümüz gibi kalkmasını da biliriz evelallah. İleri gidelim. İleride bir karargah var, onu ele geçireceğiz. Yalnız harita ne gerçekçi ve eğlenceli. Şurada hızlanma tuşu da var, görüyor musun? Hızlı hızlı koşacağım. Allahu Ekber. Ta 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 ta. Pardon. Ö Ölüye niye sıkıyorum ben? Gözlerimiz de görmüyor. Ulan otuz mermiden biri mi değmez? Pardon, bu insan denmiş arkadaşlar, ben harbiden gözlerim iyi görmüyor. Ulan bana düşman niye çıkmıyor? Düşman mı lan? Ölmüş amına. Adam ölmüş. Aha bunu indirdim. Geber ulan! Kahpenin evladı. Oyunun şeyini çok beğendim arkadaşlar. Çok hızlı da bakmayın ben vuramıyorum. Bir kişi daha indirdim. Baba Pro. Bu oyunu ancak nasıl sevmezsiniz size söyleyeyim. Karşınızda benim gibi güzel bir rakip varsa oyundan sıkılabilirsiniz. Çünkü ben affetmiyorum, hemen indiriyorum ya. Aksi halde bu oyundan sıkılmak mümkün değil. Ta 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 nenenin amına. Çok güzel indirdim. Bu arada düşmanımıza da saygı duyalım. Böyle küfürlere, hiç hakaretlere gerek yok. Ben aramızdaki samimiyetten diyorum. Biraz bekleyip enerji yenileyeceğim. Bekleyince enerji yenileniyor. Ben açık söyleyeyim, ben bu oyunu bayağı oynarım. Zaten mobilde böyle bir savaş oyunu arıyordum. Oğlum bu düşman mı lan? Yok. Üzerinde şey var ya, ben özürlü olduğumda anlamadım. Bak bu düşman ama kırmızı şey var. Kilimi çaldı namussuzun evlatları. Ya niye ben en önde gidiyorum piyade gibi? Arkada bekle. Cesarete lüzum yok arkadaşlar. Şöyle nişangahı açtım. İndirdim. Köşede görüyorsunuz zaten bakirkertenkele ardı ardına vuruyor diye şeyler şey yapıyor. Arkadaşlar sis bombam var, attım. Boşuna attım aslında. İki tane attım bir de. Karşıya atacağımı kendi takımıma attım. Umarım bana sövmüyorlardır. Hala bekliyorum ibne gibi. Tamam çıktım. Saldır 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 saldır. Şu ileriye alsak var ya çok iyi olurdu. Ben böyle küçük öldüm. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bu kutlu yolda öldüm ama yardım edin lan. Çok sağ ol canım kardeşim, sen o yapayım. Lan kaldırmadı. Kaldırsana. Oğlum yanımdan geçip gidiyorlar. İstekte bulunalım. La hiç kimse mi beni görmüyor? Abi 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 abi. Ha, biri geliyor, bu bizden mi? Çok güzel. Johnson kardeş. Onu da vurdular. Ben de öyle bir yerde ölmüşüm ki yani mümkünatı yok, kimse kurtaramıyor. Benim gözlüğüm neredeydi? Keşke gözlüğümle oynasaydım ya. Gerçek oyuncular olduğu için, online oyun olduğu için oyuna ara da veremiyorum. Durdurma tuşu yok.
Şimdi öldüm, bir daha bir karargahtan şeye geçmeye çalışacağım.
B bir hedefi saldırı altında.
B bir karargahı bizim olduğu için oradan başlayacağım oyuna. Sürekli doğuyoruz. Ana emecimiz, ana emecimiz. <laughs> İşte şehri tamamen... Oğlum ben niye öyle konuşuyorum? Allah Allah. Adamlar beni Endonezyalı yayıncı sanacak. Çünkü öyle konuşuyorum. Türkçe karakter çıkmıyor ben. İndir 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 indir. Misal burası ne B bir karargahı arkadaşlar. Biraz bekleyince bize geçiyor. O süre zarfında savunmamız lazım. Yani bir süre burada durup şu gördüğünüz şeyin bekle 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 indir indir indir.
Savaş yeni başlıyor. İlerlemeye devam.
Birini de indirdim. Şu B biri ele geçirsek çok iyi olur. Hadi bu karargah niye bize geçmiyor? Demek ki yakınlarda düşman var. Yoksa geçerdi karargah bize. Ananın avradını sikim, ne güzel oynuyorlar. Beni Ghost Braveler adlı oyuncu vurdu. Kaldır lan. Ola yanında geçip gidiyorlar, insanı kaldırmıyorlar ya. Ne kadar zoruma gidiyor benim. beş saniye de gelmeseler ben ölüyorum. Gelin lan oğlum, önümde savaşacağınıza gelin dokunun bana. Allah belanızı versin. Hakkım helal değildir. Takım arkadaşlarıma cidden. O B iki hedefi de bizim olduğu için B ikide doğmaya çalışacağım. Güzel. Bir de arkadaşlar durun.
Düşman toparlanmaya çalışıyor. Yeni sektörleri ele geçirmeliyiz.
Düşman ancak benim toplarımı toparlar. Saldırmaya hazırlanın. Taarruza geçiyoruz. Bak şurada baya bir düşman var.
Son sektörü ele geçir.
İndirdim. Şu ileride gördüğünüz C bir karakolu var ya arkadaşlar. Onu ele geçirmemiz lazım. C iki de var. O ikisini de ele geçirsek oyunu biz kazanıyoruz. Baya önde gidiyoruz şu an, bakmayın. Takımda herhalde en kötü oynayan benim. Onun dışında herkes iyi oynuyor. Bu arada bomba silahım var diye onu kullanayım biraz. İleriye rastgele atacağım. Koş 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 koş. Hızlan biraz. Şu taraftan. C ikiye sızacağım. Bak iki kişi görüyor musun? Artık sıfır kişi. Anladınız mı? Matematik böyle bir şey dostum. Öldür ve sıfırla. Hızlandırmayı kapatayım mı acaba? C ikide miyim ben şu an? Hayır, daha varmış ileride. Şu apartmanı da geçersek bilden C ikideyiz. Ne kadar büyük yapmışlar haritayı lan. Ve oyun akıyor yemin ederim. Bunu indirdim, bunu da indirdim. Çok kişi oldukları için biraz bekleyin burada. Sis atacağım. Bekle. Şu bomba silahını al, ileri dört beş tane yolla.
Askerler B bir hedefine saldırıya geçiyor.
Keşke birine değse. Vur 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 vur. C ikide aşırı düşman var. Şu an onların kontrolünde. Ben yavaş yavaş alacağım da bekliyorum biraz şimdi. Yandan vurdular. Orospunun çocuğu. O anana uçan tekme atayım beni diyorsan eğer, tamam mı? Böyle çirkefliğe gerek yok ama ben yaparım. Ben öyle bir insan. Vazgeç, öl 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 öl. Bunlar kimse yardım etmiyor.
Şimdi bir durumunu kontrol edelim haritanın. B bir ve B iki bizde herhalde. Şurada doğayım. C bire en yakın yerde doğayım. Bu sefer C bire desteğe gideyim arkadaşlar. Ben takım arkadaşları ilk bir C bire saldırıyor.
Bu onların son savunması.
Şu mikrofonu da biri gözümün önünden çekseydi. İndir indir. Çok güzel vurdum. Lan o kadar beş on kişiyiz biz. Bir ben mi zavallıyım, bir ben mi gariban gibi sana gözüne çarpıyorum. Give me hand. Kral. Give me hand.
C bir hedefi bizim.
C biri ele geçirdiğimize göre beni de kaldırırsınız bunun şerefine artık. Yok abicim, insanlar beni hiç sevmiyor. Kolum ağrıyor abi, kolum ağrıyor abi, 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 kolum ağrıyor. Siz düştüğünüzde ben size böyle mi yapıyorum? Gerçi takımda benden başka kimse düşmüyor. Abi biri beni kaldır diyor.
What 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 Johnny?
Çok teşekkür ederim, o suratını öpeyim senin. O koca burnuna sakso çek. Şu neymiş lan? Bomba silahım değil mi? Bir daha yolla şuraya. Patlatacağım. Bombayla indireceğim onları. Ananın avradınızı sik. Ben artık utandığım için yardım da istemiyorum kimseden vallahi. Abi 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 abi. Şu an resmen şehrin dört karakolu bizde. C ikiyi de alsaydık kazanıyoruz herhalde. Oğlum bu C iki nereden çıkılıyor? Bu sözde savaşa gelmişiz. Adres soracağım utanmasam. Nereye gidelim? Şuradan tırman.
Tek hedef kaldı.
Bak tırmanabiliyorsunuz şöyle.
Kazanmak üzere.
Şu an C ikideyiz arkadaşlar. Biraz burayı tutabilirsek bizim elimize geçecek. Bekleyin bekleyin. Kendinizi kaybetmeyin, panik yapmayın. Oğlum bilmiyorum bu kimdir bana vuruyor ya. Şuradan mı atıyorlar?
Düşman C bir hedefine saldırıyor.
Biz C ikiye geldik, onlar da C bire gitmiş. Ne anladın sen bu işten? C bire koşun, C bire koşun. Abi siz gidin, ben burayı savunuyorum. Haydi aslanlar. Gitme orospu çocuğu, nereye? Bu nedir lan? Cephane buldum kırk sekiz adet. Bir yandan vuruyor. Son anda fark ettim de. Çok geç kaldım.
Düşman C iki hedefini ele geçirdi.
Düşman C ikiyi ele geçirdi. C biri de kaybediyoruz. Durumlar kötüye gidiyor. Yahu şu mikrofon ne koca bir şey. Şunu böyle getir. Abi mikrofonu şöyle getir, önümü kapatmasın.
C iki hedefi düşmanın eline düştü.
Düşer tabi, böyle kahpe dostların olursa sen götün bile düşmanın eline düşer. Tek başıma oynuyorum, adamlar yardım etmiyor ki. Ulan keşke üç x dürbünü taksaydım. Öyle uzaktan. Dur dur pus şuraya. Neredeyse baba vefat oluyordu yine. C ikiyi ele geçirin. Zafer inananların olacaktır. İnananların. İnanmayanların alacağı tek şey benimki. Asker. Baba savunuyor. Güzel. iki kişi indirdim. Kendi takımıma da gaz veriyorum bu arada. Arkayı da biri savunsun. Sis atın, kahpeler görmesin bizi. Şu tarafa da bir tane sis atayım. Böyle. Güzel at oğlum. Şöyle yolla. Şu bomba silahına geçiş yap. Gım. Bir tane de şuraya. Gım. Bizim olacak neredeyse.
Rak. Arkalayabilirler bizi lakin. C biri kim kontrol ediyor? Hepiniz C ikiye gelmişsiniz abi.
Düşman C bir hedefini ele geçirdi.
Ben biliyorum amını siktiklerim hepsi benimle beraber yol al. C bire koş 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 koş. Ben C bire tek başıma sızıyorum, gördünüz mü? Şu an C birdeyim. Ama düşman geldi. İndirdim.
C iki hedefi saldırı altında.
Arkadaş ben C bire gelince niye C iki kaybediyoruz? C ikiye gelince C biri kaybediyoruz. Ben de tek başıma ancak bu kadar savunabilirim. Diğer takımdaki özürler bilmiyorum ki ne yapıyor. yirmi dörde yirmi dört oynuyoruz galiba arkadaşlar. yirmi dört kişi bu takımda var. yirmi dört kişi karşı takımda var. Bayağı kalabalık yani, toplamda kırk sekiz kişi galiba. Yanlışım varsa düzeltin.
We're halfway there.
Mutlaka oyunda benden daha bilgili insanlar da vardır, bu oyunu oynayan çok vardır. Şurada bir merdiven var, çıkalım. Hmm. Oğlum mobile oyuna göre harbiden çok kaliteli ya.
Düşman C iki hedefini aldı.
Yemin ederim sen bilgisayarda oynuyorum. Şu an tek sıkıntı benim bulanık gözlerim. Keşke gözlüğümü taksaydım. Küçük ya ekran. Tam net her şeyi göremiyorum. Hah.
C bir hedefi saldırı altında.
Yemin ederim Allah bunları korumuş. Eğer ki ben görseydim ben bunları öyle bir indirirdim ki. Koş. Sanki burada biri vardı. İndirdim. Bunu da o bizdenmiş.
Dikkat! Güçlerimizin yarısını kaybettik.
Kimin? Bekaretimizi mi kaybettik dedi az önce? Güzel indirdim. Usanmazdım saatlerce baktım, gözlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir çizik çektim. C bir bizim olduğuna göre artık burayı terk edip C ikiye koşabiliriz.
Daha fazla dayanamazlar.
Dayanamazlar he. Terk eyledim en sevdiğim kadını, yüzünü bile bile unuttum.
Tüm düşman güçleri yok edildi.
Zafer bizim oldu. Allah'ıma çok şükür.
İyi iş.
Bir el daha atacağım, ser gözlük takacağım. Çok sevdim oyunu, yemin ederim. En iyi ekip biz mi olduk? Bak oyunda altı tane ekip var bizim takımda. En iyi ekibi biz seçmişler. Toplamda ekibimiz yüz yetmiş öldürme, dokuz ele geçirme, bir kurtarma ve seksen dört yardımla en iyi ekibi kazandı. Lobiye dönebiliriz. Bu sefer belki başka karakteri alırım. Taarruz değil de destek oynarım veya ağır makineli bir şey alırım oynarım. Bana ne verdi? Harp seviyesi ya, puan artabiliyorum. Level'ımız arttı arkadaşlar. üçten üçe mi geçtik? üçten dört olduk. Yoksa altı mı oldum lan ben? Ne kadar hızlı ben level atlıyorum maşallah bana. Bir yandan da level atlamak istemiyorum. Level atladıkça arkadaşlar daha zorlu oyuncular geliyor. Kendi level'ımıza göre eşleşiyoruz çünkü. Bak İbrahim demiş ki gece modu nerede? İnsanlar burada sohbet edebiliyor. Selam kızlar. Kızlar. YouTube'dasınız. YouTube'desiniz. Ben Bakir. Kertenkele.
Bakalım inanan olacak mı? Yaşın kaç kardeşim?
On bir abi.
Neyse. <laughs> Kesin aga Bakir kertenkelesin. Yemin ederim bak. Yemin ederim. Videoyu paylaşacağım yakında. Görürsün göt. Görür. Bakir abi kopyalamış O E. Ya aptaldır, inanmıyor bak. Normalde küfrederdim ama adam benim olduğuma inanmadığı için ve takipçim olduğu için küfür etmiyor. Bilseydi benim saygı duyardı çünkü. Değerli takipçilerime selam olsun. Oğlum ben niye her platformda kendim olduğumu ispatlamaya çalışıyorum? Çok oyunda yazıyorum ben Bakir Kertenkeleyim, inanmıyorlar. TikTok'ta yazıyorum, küfür ediyorlar. Siktir diyorlar. Bir insan ki hiçbir platformda kendi kanıtlayamasın o olduğuma. Bütün isimlerimi çalmışlar. Gözlüğümü takıp geldim, gerçekten görmüyordum. Hangi karakteri oynayayım? Şu çoban karakterini oynayayım. Çünkü çok kalıplı ve silahı ne kadar da büyük, görüyor musunuz? Ana silahı bu. M iki yüz kırk dokuz yüz mermili silah. Sen bunu modifiye etsen, güzel bir dürbün de taksan hiç kimse baş edemez seninle. üç x takacağım. Yükle. Bu adamınki hem uzundur hem de kalındır kesin, tipinden belli. Şimdi arkadaşlar az önce saldır ve savun oynuyordum. Şimdi de tepenin kralı modunu oynayacağım. Acaba bir tepe var, biz de onu mu ele geçirmeye çalışıyoruz diye düşünüyorum şu an. Bir de bunu deneyelim. Tepenin kralı seçildi. Hazır, başla. Hangi tepenin? Şefkat tepenin. <laughs> Bölümler beş altı tane bölüm var. Biz buradan mı başlayacağız? Karşı rakip de buradan başlayacak. Şu bütün bölümleri ele geçirmeye çalışacağız herhalde. En çoğu geçiren kazanıyor. Oyun başlamış.
Tüm planları hassasiyetle ve kararlılıkla uygulayın.
Ko. kırk beş mermim var. üç x'im de var. Yavaş yavaş gideyim, ağır ağır. Oğlum bağırmayın, gaza geliyorum. Sonra da bir sikimi yapamıyorum zaten. Ta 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 ta. Tepedeyim şu an, birini indirdim.
B hedefindeki düşman etkisiz hale getirildi.
İkinciyi de indirdim. Bakın gözlüğümü takınca görüyor musunuz nasıl güzel oynuyorum? Demek ki sorun neymiş? Benim görmememdeymiş. Yoksa ben kötü bir oyuncu değilim. Kesinlikle değilim. Acımıyorum yani. Dur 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 dur.
B sektörünü aldık.
Saklan. Saklan. Bomba at. Ezi kuzi diyetten attım. Ta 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 ta.
Düşman B hedefini aldı.
Oğlum biraz uzağa attım. O da bana mı bomba attı? Tabancayla indireyim mi? Aynen kanka indir. O vallahi indirdim.
Güçler E hedefini temizliyor.
Şunu da indireyim. C ve D bizde arkadaşlar. A, B, E onlarda. Yani şimdi onlar bizden önde demek oluyor bu.
Bu sektörleri tutmalarına izin vermeyin.
Koş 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 dur.
B hedefi düşman güçleri tarafından ele geçirildi.
Aha. İndirdim. Arkadaşlar ciddi anlamda oyunu oynayın.
E hedefine ilerliyor.
Sarıyor mobile oyunu için gerçekten çok kaliteli yapmışlar adamlar. Bir dakika şurada. Şimdi huzurlarınızda gerçekten en iyi oynayışımı oynayacağım.
Yok ya.
En iyi oynayışımı oynamaya başladım gerçekten. Bu kadar şaka yeter lan.
Mesela birini vurdum. Oğlum şu sisi attılar var ya, benim bütün planımı alt üst ettiler. Oyunun güzel tarafı ne biliyor musunuz mu? Her taraftan çıkabilirler. Çünkü şehirde rastgele herkes geziyor. Bunu da indir mesela.
A sektörü artık bizim kontrolümüzde.
Güzel indirdim. Başka.
Dikkat!
A sektörü bizde.
A hedefini ele geçirdi.
Ben A'da dolaşıyorum. A'yı savunmakla kendimi görevlendirdim. Şu tepeye çıkayım. Tepede insanları avlayacağım ya. Çünkü oyuncular genelde tepeye bakmıyorlar. üç x ile etrafı bir kesiyorum. Kimse var mı diye. Bir yerden sanki ateş ediyorlar da. A hedefini de kaybetmişiz. Geri A'ya dönüyorum. Şöyle zıpla. Bak baskın böyle yapılır arkadaşlar. H D baskın izle bak dur. Koş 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 zıpla. Etrafa dön ki havalı in ki düşman gördüğü gibi korksun. Öldürdüm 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 öldürdüm. Oh be, neredeyse geberip gidiyordum. Şundan mermi alabilir miyim? E, alamıyorum. Aldım aldım, üzerinden geçince alıyor. elli de iyileştirme kazandım.
A sektörünü aldık.
A sektörünü sayemde aldık. Bakir'in sayesinde aldık diye belirtir misin hanımefendi? Şurayı da al. Tamam, burada duralım biraz.
E sektörü artık bizim kontrolümüzde.
B sektörünü de alırsak düşman şey olur.
Güçlerimiz E
Onun adı ne? Morali bozulur. B'yi de alıyoruz.
Ele geçirilen
Oğlum C ile D'yi alın, oyun hemen bitsin. C ile D'yi alın. Ben B'yi savunmakla mükellefim, tamam mı? B'ye çok kişi geliyor çünkü. Ben olmadan B hayatta kalamaz. B'nin komutanı benim. Ben buraları var ya babamın toprağıymış gibi savun... Dur. Lan lanet olsun. Kendimize dedik komutan, lider, önder. Tek yedik amına koyayım. Şu zırhlı araçları görüyor musunuz? Sokakta dolanıyor. Onların arkasına da geçebilirsiniz taktik yaparak.
Kontrolümüzde.
Ya da biniliyor mu bilmiyorum. Belki de biniliyordur.
Çoğu sektör düşman kontrolü altında.
Ananı avradını, çoğu sektörü nasıl kaybetmeyi başardınız? Ne oluyor size lan? Ne lan bu rezalet? İlla bütün yönetimi ele mi alayım? Ulan bütün şimdi kinimi milletten çıkaracağım. İyi izleyin.
Müttefik güçler D hedefine ilerliyor.
Karşıma düşman çıkarsa Allah rahmet eylesin. Nerede lan o? Lan nerede sıkıyor? Oros. Kancık nerede sıktı? Tüh lanet olsun sen gibi bir kancıka. Nerede sıktığı belli değil ibnenin. Arkadaşlar tam dört tanesi düşmanın eline geçmiş. Sadece A sektörü bizde, onu da neredeyse kaybediyoruz ya.
Askerleri A hedefine saldırıyor.
Lan A'yı da neredeyse kaybedeceğiz. Lanet olsun bize ya. Yarrağımızla oyun oynuyoruz. Nerede? Ne oluyor lan size? Dedim ya level aldık, hemen rakiplerimiz güçlü güçlü oyunu bilen insanlar olmaya başladı. Şu araç bizim mi? Düşman aracı. Sıkalım arkadaşlar. Enerjisi gitsin. Tekerlere vurun. Acaba bu araçların içinde biri var mı ya? Dur hele bir bakayım. Varmış oğlum bir. Bin bin bin. Oha! Oğlum araçta mı sürebiliyoruz? Lan ne güzel bir şeymiş. Şu an başka biri sürüyor arabayı, ben de mermiyle ateş edebiliyorum. Bir de insan gibi sürseydi amını siktim.
Müttefik güçler
Göğsüyle sürüyor herhalde arabayı. Adam akıllı sürsene şu aracı. Çık bir. Nereden çıkılıyor? Ben süreceğim bu arabayı. Bunu süren süremiyor çünkü. Evet.
Şöyle ateş edebiliyorum, tamam. Oğlum harbi sürmek zormuş ama. Araçlarımız gayet iyidir. Dur bir dakika. Şöyle geçiş yaptım. Hem sürüyorum hem de aynı anda ateş edeceğim. Bir düşman görseydim. Şurada biri var.
Düşman C sektörünün kontrolünü aldı.
Bakın şu duvarın arkasında düşman var. Aracımla ezmeye çalışacağım.
Dikkat!
Şöyle.
C hedefi düşman kontrolünde. Güçler C hedefine ilerliyor.
Lan ama sürmek çok zormuş.
Saldırın.
Aha bak düşman bir sürü var, görüyor musunuz?
C sektörünü güvenceye aldı.
Bombayla öldürüyorum arkadaşlar. dört beş tane vurdum, yemin ederim helal olsun bana.
Güçlerimiz C hedefini tamamen kontrol altına aldı.
Araç kullanmak çok avantajlıymış. Bir de benim gibi güzel süren biri oldu mu? Düşman ne yarrağımı yiyeceğimi şaşırıyor adeta.
Düşman C hedefini aldı.
Heh. Vur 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 vur. Hepsini geberttim yemin ederim. Adamlar diyor biz kimdir bu gökten bomba yağıyor diyorlar. Halbuki yanının başlarında. Çok güzel sürüyorum. Aracımın H P'si de var. Hatta şu ibneyi ezeyim mi acaba? Ezemedim. Ezdim. Vur. Ne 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 kocalık yaparım. Çekil önümden. Bunu da öldürdüm.
Dikkat!
Geri geri çık. A nerede? Ben A'ya geri döneceğim. Araçla gideceğim. Ateş et. Oğlum A nerede?
Düşman C sektörünü ele geçirdi.
A ben düşman sektörün hemen yanındayım.
Dikkat! C hedefi düşman kontrolünde.
Bak bana bomba atıyor. Kaşarın evladı.
Güçlerimiz neredeyse tükendi. Operasyon başarısız olmak üzere.
Öldürdüm mü? Öldürdüm. Neyse. Ama bana bomba attılar. Aracım hasar aldı aşırı bir derecede. Terk et.
Müttefik güçler E hedefine ilerliyor.
Çık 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 çık. Birazdan ölür araç.
Topçu ateşi hazır.
Bir yeni araç bulursam yine alırım. Çünkü araçta gerçekten iyiydim. dört, en az on kişi öldürdüm. Teknoloji boşuna demiyorlar. Her şeyde. Ver şu silahı, biraz da bunu kullanalım. Neye yarıyor la bu?
The enemy has taken objective Delta.
Aa, bu da bomba atarmış. Bazuka. Benim çoban karakterinin özelliği bu silah. Şuraya yolla. Düşman var. Değmedi. Bazuka üzerinden geçti, sıyırdı.
C sektörü düşman kontrolünde. Dikkat! D hedefi düşman kontrolünde.
İkinizi de patlatırım böyle ha.
Görev başarısız.
Tüh.
Bugün daha fazla kayba gerek yok.
Yenildik, lanet olsun. Ben askerlerime çeki düzen veremedim. Bilirsiniz bir oyunda ben varsam takımda o takımın her zaman komutanı benimdir. En iyi ekip bunlar seçilmiş. Karşı takımdan mı bilmiyorum ama işte bizi dağıttılar. Bittim yani. Hep kazanacağız değiliz arkadaşlar ama bakın benim ekibim de şeymiş. Benim hasarım sekiz bin dört yüz. Şu mal çok kötü oynamış da. Sorun yok. Lobiye dön lobiye. Allah belalarını versin. Neyse en azından level atladık ve birkaç hediye kazandık. Devam etmek için bas bas. Yine bas. Yani tek başına bir yere kadar gerçekten takım oyunu olduğu için siz bazen ne kadar iyi oynarsanız oynayın kaybedebilirsiniz. Oyunun gerçekçiliği de bu zaten. Bir yorum yapmak gerekirse oyun sarıyor. Ben bu oyunu oynamaya devam edeceğim. Telefonumda duracak yani, sıkıldıkça girerim. Oyun hem çok hızlı dönüyor savaş muhabbeti, hem sizi yormuyor, bekletmiyor, sıkmıyor. Türkçe seslendirme de var gördüğünüz gibi ve şurada ben yüklemedim de birçok şey varmış lan, harita varmış. Aa, ben girdiğim gibi direkt oyuna başladım.
Oyunun içerisinde ayrıyeten haritalar da yükleyebiliyormuşuz farklı farklı. Açıklamada oyunun hem iOS hem de Android için linklerini bıraktım, indirebilirsiniz siz de. Benimle de karşılaşabilirsiniz oyunda belki, kim bilir. Arkadaş olarak da beni ekleyebilirsiniz. Kullanıcı ismimi gördünüz zaten. B K R Kertenkele. Neyse, bu videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini de açarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.